Neyse biz şimdi nereye geldik? Biliyor musun?
Biliyor.
Nereye?
Badem toplar.
Hayır, botanik parka geldik.
Ay.
Evet. Peki botanik parkta ne yapacağız?
Bak. Bak.
Peki botan, botanik parkta ne yapacağız Melisa?
Bizim oyun oynayacağız.
Hayır, badem toplayacağız. Burası bir park değil ki. Botanik park dedi sadece e, badem toplamaya özel bir yer. Tamam?
Ama bak. Dur.
Neye bakayım? Neye bakayım neye? Bir şey olmaz, gel. Gel gel. Düşmüş de onu gösteriyor. Badem ağacı nerede ki? Kapalı ama biz gireriz. Su var burada. Buralarda biraz badem ağacı vardır. Değil mi Melisa? Evet. Evet. <laughs>
Yanım da kana.
Evet, şu şuraya da girdiydik, şu eve.
Tuğla.
Değil mi? Ay Melisa.
Du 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 du.
Buralarda şey buluruz.
Du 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 du.
Badem. O kadar aramalar aramalardan sonra badem ağacı bulmuş bulunmaktayız.
Ben.
De bir kere.
Badem badem.
<laughs> Nasıl çıkartıyorum öyle sesleri bilmiyorum.
Badem
Badem badem oldu mu? Yapabildim mi?
badem badem.
<laughs> Tamam sus, badem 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 badem. Deminden beri beni baydı ya. Sus ha.
Badim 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 badim.
Tamam sus. Sanki bademi diyemiyor da badem diyor.
Badim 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 badim.
Mezar gibi bir yer. Daha demin de e, mezara gitmiştik.
Badem badem.
Mezarlığa. Daha demin de mezarlığa gitmiştik.
Ee, şimdi
Yok mu? Ayağıma kıymık battı ayağıma. Allah kendi halime geziyorum. Ayağıma kıymık battı.
ee,
Yok badem.
kemik
Bulamadık. O kadar aramalarımız sonucunda <laughs> bir badem bulamadık değil mi Melisa?
kemik
O kadar aradık. Bir badem bulamadık. Tam da zamanı. Melisa. Güneştim buraları.
bacağımı yakıyor.
Evet. Otur parka gitmişken sonra evde gezsene.
Ayağım yanıyor ayağım. Alev içinde ayağım.
İşte bir çıkalım bakalım ne olacak. Valla badem ağacı neye benziyor? Hala badem ağacı neye benziyor? Badem olan.
Şu tepeye çıkmadık daha, bak şuradaki tepeye çıkalım, orada belki vardır. Melisa beni takip et. Kaç kaç kaç. Oha bak şu tepeye diyorum işte ben.
Abla nereye gidiyor?
Çık. Babaanne. Gelin. Şu tepeye çıkalım bir de. Bak o kadar uğraştık gene bulamadık. <laughs> Şu şeyi bulamadık.
Aba!
Neyse sen çiçek toplasana buralarda, bana hediye edersin, tamam? Çiçek topla sen buralarda, ben daha badem ağacı. Bak sarı sarı çiçekler var hep yerlerde.
Yaprak dallara bakın bakalım badem var mı?
Yok.
Dedim.
Efendim? Daha fazla topla öyle olmaz. Demet halinde verirsin. Fazla topla öyle olmaz.
Gitti.
Tamam, verme o zaman, Allah düşeceğim.
Elimden
Of, bileğim burkuldu. Burada ne çekiyorum? Hop. Orada badem var mı? Yok herhalde.
Niye?
Ha, var orada. Ben de yiyeyim.
Kız dur vereceğim Melisa ya. Allah Allah.
Burada badem yok başka. Bir tek bakalım burada var. Neyse de yiyor onu. <laughs> Kıtır kıtır ver. Ver bakayım. Ya yemeyeceğim söz. Söz yemeyeceğim. Bademe bakın. Çağla'nın bir değişi. Nasıl yemişse. Ya değil, bademin çekirdeği var.
Niye tükürüyorsun Melisa?
İğrenç.
Ben yiyeyim bari.
Sevdin mi?
Neyse ben çok güzel badem.
Aşağı doğru şey yap.
Babaannem buldu herhalde. Gideyim ben onu bir kere. Babaanne. Buldun mu? Bir tane versene. Yiyeyim. Tatlı, çok tatlı bademler. Değil mi? Melisa hiç beğenmedi. <laughs> Apçı.
Su gibi aynı.
Ona tüy dolu bu.
Şöyle olur zaten bu badem. Çağla'nın bir değişi.
Alalım bir değişiği.
Bak şurada da var.
Nerede?
Neyse tam da zamanıydı ha.
Nereye? İşte.
Tatlı mı? Yorumlarını alabilir miyim?
Biraz kötü, biraz tatlı.
<laughs> Biraz kötü, biraz tatlı. Bana göre çok tatlı.
Şuraya çantayı buldum bak.
Her çantayı. Ha. Babaannemin çantası. Dur ben bir de halamlara bakalım. Hala Murat abi. Koşma Melisa önden önden. Şimdi başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ne yapıyorsun?
Saklanmayan ebe. Ebe, ebe.
<laughs> Dur lan yavaş. Neyse ebelemece oynamıyorum ben seninle. Ben de arayayım lan.
Yok mu hiç badem? Bak şu badem ağacı mesela. Şu arkadaşlar. Da hiç badem yok. Şurada da yoktur kesin. Diyecektim. Yok evet hiç. Bu da Beyza'nın bana verdiği bilezik. Teşekkürler. Ama o koptu. Ben de tekrar yaptım. Bu da diyor ki Beyza ablanı seni şikayet edeceğim. Yapma, hayır yapma. Mesela hayır yapma. Bak yapma ablacığım.
Hadi.
Burada da yok. Da ben de bulabildim mi?
Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Bulamadım diyor, bulamadım diyor.
O poşette var.
Baba şey.
Sevmem.
Ben alayım dur.
Bak tek tek alın.
Ben tek tek aldım bir tane. Mesela yapma şunu. Bak yapma ablacığım bak. Badem. Allah ne ara nereye kayboldu ya? Mesela herkes bir yere gidiyor, biz de bir yere gidelim.
Badem. O da, o da, o da.
Gel. Neyse gel. Herkes bir yere gidiyor, biz de bir yere gidelim.
Biz
Birileri alına da giderli size.
Tamam. Tamam.
badem buldum.
Mesela şu ağaca bak, badem var mı? Orada o, ona badem değil ki. Kırmızı kırmızı şeyler badem diyor kızlar. Mesela şu badem ağacına baksana, ağaç badem var mı? Hiç badem var mı? Bak şu ağaca. Ben de şu taraftakine bakayım.
Top.
Top mu? Ne topu? Ne topu?
Hayır, yok.
Ha yok.
Top almıyor.
<laughs> Top diyor. Top diyor. Yok demek top demek. Bak şurada küçük var senin boyunda böyle küçücük. Al sen ona bak. Aslında senden biraz daha küçük ama. Neyse. Sen çiçek topla canım.
Ben bu kadar yok.
Ver bakayım, ben tırmanıp alırım.
Yok yok.
Nerede? Bak şurada var mı? Aman başarısız da olacak. Heh bak orada var, bak bir tane badem var. Buldum. Badem buldum. Yaşasın be. Bir tane badem bulabildim.
Aa, bir tane daha buldum.
Aa bir tane daha buldum.
İki tane buldum.
Ben de iki tane buldum.
Bulduk.
İki iki bulduk. Ben kendim yiyeceğim.
Ye hadi sen de ye. Tükürme ama atma. Yazık. Evet.
Artık bilmiyorum ki.
Aa, bir tane buldum.
Ne buldum?
Küçük o küçük almalı. O yenmez. Olsun biraz daha.
İki tane var bak şurada var. Şurada.
İyi değil ama. Hepsinin tadı iyi olmaz. Bazısı aç aç oluyor.
Arkadaşlar çok fazla Bir tane taç verdim mesela.
O zaman
Yok.
İyi badem.
Hangi ağaçta?
Bilmem.
O ağaçta mı?
Abi daha buldum ondan buldum.
Bak mesela o dalda var.
Ne?
Bak şurada tepende var.
Ben bulamıyorum ya.
Hmm. Ha şurada şurada neyse bak.
Tam da zamanında badem yok oluyor. Ah şurada da var. Ama bu kötüymüş. Biraz yani.
Bundan şöyle kocaman mı? Bak ay ay. Hayır Murat'ın dediği gibi bakıyor. Gözüme bal girer. Sonra haydi. Tamam.
Ya, tadacakmış böyle. Neyse gel biraz daha yukarı bakalım.
Bir tane daha buldum.
Aferin ya.
Aferin, ver yiyeyim ben onu.
Aşağıda da var onun işte. Şurada bak hele.
Hmm.
Şöyle ikili badem ya.
Çok güzel bademler. Badem arabaya gelirsiniz. Kesin buraya gelin valla.
Ama
Buranın adı neydi babaanne? Botanik Park'a gelin. Badem arabaya gelirsiniz valla.
Bura hep bademlik ya öyle demişler. Bak şuraya.
abi.
Buldun mu? Ha, çiçek almış. Bir tane yiyebilir miyim?
Orada ya.
Güzelinden. Yok mu? Nerede?
Şurada.
Ha, şurada.
Ah.
Hı, bunu çok çok tatlıymış. Oh. Daha yüzüme gelecek.
Aa, bir tane daha buldum.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bakın dur bir dakika bak. Aa, benim geliyor.
Evet, biraz elim gelmiş. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Aa,
Ve abone olmayı unutmayınız.
abone olmayı
Botanik Park bence e, şey badem bulmak isterseniz kesinlikle Botanik Park'a gelin.
çok pahalı.
Botanik. Değil mi? Kaç tane bulduk? kırk sekiz. kırk sekiz tane bulduk. Ben aslında toplamda e, on yedi tanesini ben buldum. kırk yedi tane falan bulduyduk herhalde. Neyse.
Ben de ben de seksen tane bir.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızı beğenin.
Ama seni böyle bir.
Ben onu alırım orada. Neyse bak. Bak bir kere. Vay be, gerçekten çok... Ya bu ne ya? İkili kelebek gibi bir şey bu. Lan böcek gibi lan bu. Arı gibi. Ne lan bu?